bin dokuz yüz yetmişli yılların sonlarına doğru ekonomide ortaya çıkan sorunlara çözüm olarak vergi indirimleri, kurallarda gevşetmeler ve bunlara ilişkin politikaları öneren Amerikalı iktisatçı Profesör Arthur Laffer, bu düzenlemelerle üretimin ve toplam vergi gelirlerinin artacağını savunmuştu. Laffer'in görüşleri kısa sürede akademik çevrelerde de ilgi gördü ve birçok iktisatçı tarafından ayrıntılı incelemelere konu edildi. Laffer'in vergi indirimleriyle toplam piyasa üretimi ve vergi gelirleri arasında kurmuş olduğu geometrik ilişki, akademik çevrelerde yapılan çalışmalarda Laffer eğrisi şeklinde popülarite kazandı. Laffer, görüşleriyle talep yönlü iktisat politikasını, yani Keynesyen iktisat politikasını eleştirmiş, bunun yerine her arz kendi talebini yaratır şeklinde formüle edilen Say kanununu yeniden gündeme getirmeye çalışmıştır. Laffer'e göre çağdaş iktisadi sorunların temelinde üretimin talebe cevap vermemesi yatmaktadır. Laffer'in bu görüşleri ekonomi literatüründe arz yönlü ekonomi adıyla yerleşmiştir. Sonraki tarihlerde yapılan araştırmalar vergi indirimlerinin üretim artışı şeklinde bir etki yaratmadığını ortaya koyunca arz yönlü ekonomi görüşü gözden düşmeye başlamıştır.